Bilal Bey, prensipleriniz nelerdir?
Prensiplerimiz öncelikle almış olduğumuz her işin yüksek bir gizlilik içerisinde hallolması gerekiyor. İkinci olarak almış olduğumuz işin profesyonelce yapılması gerekiyor. Üçüncü olarak bizim almış olduğumuz işin mesleki etik kurallar çerçevesinde işi bitirerek müşterimize teslim etmemiz gerekiyor. Tabii ki bunun haricinde almış olunan işle ilgili herhangi bir üçüncü şahısla, basınla bu bilgilerin paylaşılmaması gerekiyor. Ve son olarak da en önemlisi almış olduğumuz dedektiflik işinin tamamında, bütün had safhasında, yani bütün aşamalarında müşterimizle ekip çalışmasıyla yüksek bir profesyonellik gerektiren bir hizmetle işi yerine getirmemiz gerekmektedir. Prensiplerimiz bunlardır.